Nwakaeme'yi şöyle görüyorum. Ben Nwakaeme'yi yani Trabzonspor bir teklifte bulundu.
Hı hı.
Oyuncu yaklaşmadı.
Hı hı.
Ama ben devreden itibaren anlatıyorum süreci.
Hı hı.
Ondan sonra bir teklifte daha bulundu.
O düştü teklif değil mi bildiğim kadarıyla?
Yok, şimdi düşüreceğim teklifi.
Şu an düştü, evet.
Bak o zaman bir teklifte daha bulundu. Yine oyuncu sezon sonu görüşürüz dedi. Bu sezon sonu görüşürüzler biliyorsun. Ben gidiyorum demektir. Yani daha iyi teklif gelirselerdir.
Larin mevzusuna biraz benziyor Larin mevzusu.
Trabzonspor'da o resti gördü. O arada yasa çıktı. Ama ben bunların hepsinin yanında ben hocanın Nwakaeme'ye sıcak baktığını düşünmüyorum.
Kalacak mı diyorsun sen?
Aynı fikirdeyim.
Ben de
Burada yaşı, dün başkan da o sinyalleri verdi zaten. Yaşı, şu bu falan.
O sinyalleri sezon bitmeden saha içinde aldık zaten.
Evet aldık zaten ama çok özel bir oyuncu. Bak çok özel bir oyuncu.
Abdullah Avcı istemiyor. Fenerbahçe yaşlı diye istemiyor.
Şimdi ya ne yaşlısı, yaşlı. Ya bak şimdi Fenerbahçe, Fırat bir şey söyleyeyim.
Ben şunu anlamadım ya. Fenerbahçe'nin yaşa bakacak durumu var mı ya Fenerbahçe'nin?
Ya ha ya yaş
Hiç kimse yaşa bakmalı. Yaş
Hani
ya ne yaşı
hayatımızdan çıkaralım yani.
Fenerbahçe'nin durumu özel.
ya?
Fenerbahçe bu sene %100 şampiyon olacağım deyip duruyor. Bu adam bir yılda oynasa, iki yılda bu adam
Ya tabii ya. Kenneth Anderson'u nasıl aldı Aziz Yıldırım ya? Kaç yaşında geldi?
yaşlı.
Nasıl geldi?
Ya onu geç. Tottenham Perisic'i aldı.
Kaç yaşında ya?
Sol kanat bek 33 yaşında 4 yıl mukavele yaptı.
İbrahimovic diyor, Benzema'yı seyretti. Ya Nwakaeme yaşlı ne demek ya? Nwakaeme'ye bak Trabzonspor bir yapılanmaya girebilir.
Ben Beşiktaş'a da
Abdullah Hoca'nın oyun yapısına uymuyor.
Şampiyon oldu. Beşiktaş'a çok uygun.
sordum, onlar da yaşlı diyor.
Evet. Çok uygun. Bak şimdi ya Nwakaeme var ya, hem Fenerbahçe tribününü hem Beşiktaş tribününü sağlık için spor yaptırır.
Bak bir tek Galatasaray'dan ben
Bak
Şey duymadım. Galatasaray almasın.
<laughs> Ne olabilir bilmiyorum.
sağlık için spor yaptırır. 45'er dakika. Bir karşı tribünü bir öbür tribünü. Bak sağlıklı spor yaptırır onlara.
30, 34 yaşında değil mi?
Sen ne diyorsun ya? Nwakaeme yaşlı.
yok
33 diye biliyorum.
33 yaşında.
88'de. Şimdi yaşlı. Ya bazı oyunculara yaşlı diyebilirsin ama bazı oyunculara Fırat'ın dediği gibi sen şampiyon olacağım
89'lu.
Kaç maç kaçırdı bu sene?
diyorsan
O yüzden mi bu kadar yaşlı muhabbeti dönüyor ya?
Ya son dönemlere doğru Abdullah Hoca çok tercih etmedi aynı zamanda yani.
ya olabilir. Sakatlık olmaz mı ya?
Ama şampiyonlukta en büyük pay sahibi olan ikinci veya üçüncü isimdir yani.
Zayt kaç maç kaçırdı? Altay kaç maç kaçırdı?
Ne verdi Trabzonspor?
Altay sakatlık.
Trabzonspor ne verdi?
Trabzonspor aslında önce 3'e yakın verdi.
3'e yakın mı?
Düştü sonra da bayağı.
Tabii o ilk süreci anlatıyorum.
İlk süreçte evet.
Oraları verdi ama ondan sonra o yasa da çıktı başkan. Ama burada asıl sorun bana göre sözleşme süresi. Arkadaşlar 3 yıldan aşağı atmam diyor.
Atması lazım.
Trabzonspor 1+1'den 2'ye kadar çıktı.
O da Nwakaeme hatalı yani. Ben Trabzonspor'un duruşunun doğru olduğunu düşünüyorum burada yani.
34. 33 yaşında
Kesinlikle bak ben Trabzonspor'un duruşunun doğru, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın duruşunun da yanlış olduğunu düşünüyorum.
Evet.
ama 3 yıl kime istese
Oyuncuya.
Ama 3 yıl onlardan da
ama 3 yıl o
Aa 3 yıl.
istiyorlarsa o da olmaz.
da 3 yıl kimse 36'ya kadar kimse onun garantisini veremez.
Bilmem.
Öyle bir şey yok. Bak Atiba kaç yıldır 1-1 yapıyor ya yaşından dolayı.
Evet.
Bak kaç yaşında ya?
45.
Bu çok özel bir oyuncu arkadaşlar. Bakın bu başka bir oyuncu.
Şeye bağlı. Şimdi
Bak bu
Tamam da hayır.
atıyorum.
şöyle.
Belli bir yaştan sonra artık bu kadar da 3-3 olmaz.
Yıllık 3 milyon avrodan 3 yıl istiyorsa olmaz yani. 9 milyon avroyu bağlayamam ben mesela yani.
Evet, sonraki 2 sene falan ne olacağı belli değil ki bu işin.
Yani evet.
Ben bilmem. Yani şampiyon şimdi
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Nwakaeme'ye 1+1 her türlü işte her türlü verilir yani 2-2,5 da öbür türlü
1+1 Trabzonspor'da kalır o zaman.
Bir konu daha var Fenerbahçe ile ilgili.
zor.
Abdülkerim Bardakçı hangi takıma transfer olacak gündemi var. 3 takımın ilgisi var. Burada net olarak bir bilgi paylaşmak istiyorum. Beşiktaş, Konyaspor'a resmi teklif yapmış.
Evet.
Fenerbahçe oyuncuyla net olarak ilgileniyor. Başkanlar düzeyinde bir görüşme gerçekleşmiş.
Şeyde var mı işin içinde Amir Hadziahmetoviç?
Amir Hacı Ahmetoviç de var.
Hı-hı.
Fenerbahçe'de.
Fenerbahçe için.
6-8 işleri başladı yine.
Yani bilmiyorum nasıl olacak. Bu arada Amir Hacı Ahmetoviç'i Trabzonspor'un da istediğini duydum. Sen bilmiyorum duydun mu böyle bir şey?
Trabzonspor nereye istiyor Amir Hadziahmetoviç'i? Ben anlamadım ki.
Bilmiyorum, duydum ben. Artı Galatasaray'ın da şu anda çalışmaları içerisinde gelecek olan, teknik gelme ihtimali olan diyeyim, teknik heyetin çalışmaları içerisinde Amir Hacı Ahmetoviç de var.
Beşiktaş ve Galatasaray'a çok uygun. Ama Trabzonspor'da orada koleksiyon var. Fenerbahçe'de koleksiyon var.
Abdülkerim Bardakçı'nın bu arada ben Fenerbahçe'ye daha yakın olduğunu düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Aldığım bilgiler doğrultusunda biraz da öngörüde bulunuyorum. Ben Fenerbahçe'ye daha yakın olduğunu düşünüyorum Abdülkerim Bardakçı'nın. Ama Beşiktaş'ın da üçlü savunma oynayacağını düşündüğümüzde sol stoper olarak ben yerli oyuncu olduğunu düşündüğümüzde çok ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Beşiktaş'ın.
Evet, Beşiktaş'ın.
Beşiktaş'ın çok ihtiyacı var tabii ama şöyle yani yerli ama Fenerbahçe yine oradan mı başladı transfere?
Bu arada Hacı Ahmetoviç'in Udinese'den teklif varmış.
<laughs>
Yine oradan mı başladı Fenerbahçe? Ya geriden, orta sahadan ya bir türlü bu ileri gidemiyor mu? <laughs> Hücuma gidemiyor.
Sörloth işte orada.
Hani nerede?
Tamam canım, görüşüyorlar.
Sörloth da verecekler ama Sörloth da o büyük para ya o da.
Geçen sene de görüşüyordu. O büyük para, o para.
Valla pazarlıklar devam ediyor.
Bak ben size bir şey söyleyeyim. Sörloth o paraya Beşiktaş olmaz. Bir kere %100 ben size söyleyeyim.
Fenerbahçe geçen sene de bayağı <laughs> görüştü Charlotte'la. Berisha geldi. Eren Elmalı ile Trabzonspor anlaştı. Kasımpaşa ile anlaştı.
Anlaştı.
4,5 milyon euro bir ay, bir 15 gün önce.
3 yıl 3 yılda ödemek üzere mi?
15, evet 3 yıla, evet 3 yıla yayılan ama sanırım 1,5 1,5 değil de biraz daha fazla taksit.
1,5, 1,5, 1,5 şeklinde. Hı. Hı.
Ondan sonra oyuncunun bir talebi vardı. Oyuncunun menajeri de Az önce bahsettiğimiz arkadaş galiba.
Aykut Söğüt mü?
Mesut'un menajeri. Oyuncu biraz önce tuzlu bir rakam istedi. O rakamı çok buldu Trabzonspor. Sonra çok önemli pazarlıklarla çok önemli bir düşüş sağladı rakamda. Fakat sonra hocanın ben bu transferi durdurun, bu rakamlara durdurun dediğini. Yani Sayın Abdullah Avcı evet transfer istiyor. Hatta bol alternatifli kadrolar kuruyor ama yani sonuçta çalıştığı kulüplere de hani bu tarzda öyle bir çok da fazla hesap kitap işine de girer yani.
Ama hayat çok acayip biliyor musun? Hayat o kadar enteresan ki bir dönem benim duyduğum yabancı sayısının azalmasında en büyük destek veren kulüpler arasında yer alan Trabzonspor Beşiktaş'ın şu anda 7+4 gelmesi halinde en çok zorlanacak olan kulüpler olduğunu görüyorum. Uğurcan şayet giderse
Şimdi ne yapalım Veli? Şimdi bu kural böyle mi olacak yani?
şöyle yapmak lazım. İleriyi öngörmek lazım. Mesela şu an Sayın Ahmet Ağaoğlu'nun açıklamasını ben hiç doğru bulmuyorum diyor ya. 8+3 bir sene daha devam etsin de seneye bakalım. Bakmayalım seneye. Olsa 10 olsun. 5 sene gitsin, 10 sene gitsin, 11 sene gitsin, 15 sene gitsin. 11 ise 11 olsun. Artıyı bir kere bir kaldıralım. Artı nedir ya? Artı ne Allah aşkına yani? Ya sezon sezon bakılır mı bu işlere yani?
Artı bir de hem sezon ya 7 artı 4
Şimdi diyelim ki Uğurcan, Abdülkadir Ömür'e iyi teklifler geldi ki bekleniyor gelmesi. Yakın zaten öyle gözüküyor.
7 artı 4 yazıyor ya. 7 artı 4 olacak. Öyle şey mi olur ya? Ha bana sorarsan 5.
Tam 7+4 Uğurcan'la Abdülkadir Ömür'den birisinin gittiğini farz ediyorum bak.
5 yabancı. Ne yapalım ya?
Yapsana bir kadro bana.
Niye alırsın oraya yabancı olursun?
Hoca diyorsun Eren de istemedi diyorsun mesela hoca şimdi maliyetinden dolayı.
İstemedi değil ama orada bak şimdi. Yani şimdi böyle biz konuşunca kesiyorlar videolarımızı. Diyorlar ki Veli Yiğit dedi ki Eren'i hoca istemedi.
Ya doğru ya, önemli değil.
Ha.
Yani kessen kes.
Yani önemli değil tabii de hani şey maliyetinden sen de ona göre planlama yapacaksın. Bu geçen seneden belli.
Belli.
Yani biz bunu nasıl olsa değiştiririz değil. 7 artı 4 ise 7 artı 4. Bana sorsan benim elimde olsa 5.
Sen ironi yapıyorsun burada.
Ben 5.
Sen ironi yapıyorsun.
Hatta öbür sene 4, öbür sene 3. 3'te dururum.